Merhabalar tayfacığım. Açı kenar bağıntılarının ikinci testinizde karşınızdayım. Hemen hiç vakit kaybetmeden hadi gel şu işi halledelim. İlk sorudayız efendim. İlk soruya bakıyoruz. Bakın burada bir e, diklik var. Bu arada iki tane B D A C'ye eşit demiş. Önce bir onlara bakalım. B D'ye K dersek A C'ye iki K dememiz lazım. Bunu yazıyoruz. Ee, daha sonra burada bak bir diklik var. Bu diklik aynı zamanda iki eş parçaya ayırmış geldiği kenarı. Akide oluşturmak için hemen şuradaki uzunluğu çekersem e, ikiz kenarlıktan burası K ise burası K olacaktır. E, şurada bak bir üçgen oluşuyor. Buradaki dokuz diğer iki kenarın farkı K'dan büyük, toplamları üç K'dan küçük olmak zorunda. O zaman buradan efendim şuradan K küçüktür dokuz. Buradan da e, dokuz küçüktür üç K. üçe bölersek üç küçüktür K olacaktır. Yani K değerimiz üç ile dokuz arasında olacak. X'in en büyük tam sayı değeri kaç birimdir diye soruyor. Bakın gidip burada e, K sekizdir, on altıdır. Hayır. Senin amacın ne? iki K. iki K'ya gideceksin. iki K'yı oluşturmak için altı küçüktür iki K, o da küçüktür on sekiz. O zaman iki K on sekizden küçük olmak zorunda. En büyük on yedi olarak bulunacak tayfacığım. Geliyorum ikinci soruya. Bir üçgenin her kenarına bir kare çizildiğinde aşağıdaki şekil elde edilmiştir. Şekilde her kapalı bölgenin içinde yazan ifade o bölgenin santimetre birimine göre çevre uzunluğudur. Peki üçgen dar, geniş ya da dik, üç, dik açılı üçgen olabileceğine göre y'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bir kere bunun çevresi üç x ise bu bir kare ise burası üç x bölü dört. Bu iki x ise bu kare ise burası iki x bölü dört. E bu da çevre ise burası x artı yirmi bölü dört olacaktır. Tayfacığım o zaman burada üçgen oluşturabildiysen biz burada şu kenar üzerinden gidelim. X artı yirmi bölü dört küçük olmalı. Diğer ikisinin toplamı beş x bölü dörtten. E, aynı zamanda bu büyük olmalı. Diğer ikisinin farkı x bölü dörtten. E tayfam dörtler aynı. X küçüktür x artı yirmi. O da küçüktür beş x. Efendim burada şurada bakın şuradan bir şey elde edemem ama şuradan elde edebilirim. Ee, yirmi küçüktür x'i karşıya atarsak dört x. dörde böldüğümüzde her tarafı beş küçüktür x olarak bulacağız. beş küçüktür x olarak bulacağız. Benim amacım y'nin en küçük tam sayı değeri. Gidip x yerine altı yazıp bakmayacaksın. Biraz önce söyledik. Çevrenin ifadesini bulup burada oluşturacağız. Tamam mı? Reel sayı olma durumu var çünkü.
Çevre x artı yirmi bölü dört, iki x bölü dört ve üç x bölü dört. E toplarsak beş x altı x artı yirmi bölü dört. Ben bunu oluşturacağım. Tamam mı? Buradaki eşitsizlikten. Önce altı ile çarpalım her tarafı. otuz küçüktür altı x. Sonra yirmi ekleyelim. elli küçüktür altı x artı yirmi. Sonra dörde bölelim. elli bölü dört küçüktür altı x artı yirmi bölü dört olarak bulunacak tayfam. Buradan ben aslında şunu arıyorum. yirmi beş bölü iki yani on iki buçuk küçükmüş bizim çevremizden. O zaman çevrenin alabileceği en küçük değer on üç olarak bulunacak efendim. Buradan geliyorum üçe. A C B altmış derece demiş. altı kök üç burası x birimmiş. P noktası B C kenar üzerinde hareketli bir nokta. Yani P'nin nereye geleceğine kendim karar vereceğim. X'in en küçük değeri. Hani şey mantığı var ya tayfacığım. A noktasının B C'ye en kısa uzaklığı. En kısa uzaklık her zaman ne oluyordu? Dik uzaklık. Yani buradaki P'nin şuraya gelmesi lazım eğer ben X'in en küçük değerini istiyorsam. E burası otuz, burası altmış. doksanın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı üç kök üç. O zaman altmışın karşısı da bunun kök üç katı olacaktır. Yani dokuz otomatikmen x'in en küçük değeri dokuz olarak bulunacak. Geliyorum dördüncü soruya. A B sekiz on beş demiş. A açısı doksan dereceden daha küçük. Bakın buradaki açı doksandan daha küçük. Yani burası dar açıymış. Efendim dar açıysa bunun karşısı x'in karesi. X'in karesi küçük olmalı. sekizin karesi artı on beşin karesi. sekiz, on beş, on yediden dolayı x'in burada on yediden daha küçük olması gerektiğini görüyorum. Peki x neyden büyük olmalı? on beş ile sekizin farkı yani yediden daha büyük olmalı. O zaman buradan x on yedi eksi yedi eksi bir yani on eksi birden dokuz farklı tam sayı değeri, değeri alabilir diyeceğim tayfam. Cevabım Ceyhan bulunacak. D A B C <clears throat> üçgeninin iç bölgesinde bir noktadır. altıyı sekizi x'i vermiş ve x kaç farklı değer alabilir demiş. Bakın şurada bir açı, burada bir açı. E burası kaç derece? doksan. O zaman şu açı bumerangdan doksandan daha büyük. Geniş açı olmayacak mı? Güzel. O zaman geniş açı olacaksa x'in karesi büyük olmalı. altının karesi artı sekizin karesinden. Yani buradan tam sayı cinsinde x'in ondan daha büyük olması gerektiğini görüyorum. altı, sekiz, ondan dolayı. Peki x neyden küçük olacak? Diğer ikisinin toplamından yani on dörtten de küçük olmalı. Bu durumda on dört eksi on eksi bir yani üç farklı tam sayı değeri alabilir diyeceğim tayfacım. Cevabım Ceyhan olacak.
E buraya geldim. Hocam on ikiyi vermiş, beşleri vermiş, x'i vermiş, x kaç farklı tam sayı değeri alabilir demiş. Bakın burada bir ikizkenar üçgen var. Ee, burada açıkenar bağıntılarının ne alakası var? Kesinlikle ikizkenarda bu ikizlerin karşısındaki açılar dar açı olmalı. Çünkü geniş açı olursa yüz seksenden büyük olur toplamları. Üçgenin iç açıları toplamını aşar. O zaman burası darsa bunu yüz seksene tamamlayan açı geniştir. O zaman buraya geçiş yaptığımızda x'in karesi burası geniş olduğu için büyük olmalı. beşin karesi artı on ikinin karesinden. Yani tam sayı cinsinden x büyük olmalı on üçten. Peki x neyden küçük olmalı? on iki ile beşin toplamı yani on yediden de e, küçük olmalı diye düşünüyorum. O zaman burada on yedi eksi on üç eksi bir yani dört eksi birden üç farklı tam sayı değeri alacağını söyleyeceğiz tayfam. Geliyorum yedinci soruya. A B C üçgen demiş. Diklikleri vermiş. altıyı vermiş. B C uzunluğunu alabileceği en küçük tam sayı değeri. Tayfam şimdi dikten dikilme durumu var mı burada? Var. Öklit aklıma gelecek. Ben buraya A buraya B dersem indirdiğim yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımı yani otuz altı eşittir A çarpı B. Şimdi B C uzunluğunu soruyor ya, ben A ile B'nin çarpımının otuz altı olduğunu biliyorum. A artı B'nin ne olabileceğini soruyor bize. Ee, şimdi çarpımları otuz altı ise ben toplamlarını küçük tutmak istiyorsam sayıları olabildiğince birbirine yakın tutmam lazım. O zaman A'ya da altı, B'ye de altı verdiğimde en küçük toplam değerini on iki olarak bulurum. Cevabım Edirne olacak tayfam. Geliyorum sekizinci soruya. B D açıortay dördü üçü vermiş. X uzunluğunu alabileceği tam sayı değerleri toplamı. Önce şuradaki üçgende üçgen eşitsizliği yapalım. X dört ile üçün farkı birden büyük, yediden küçük olacak. Birincisi bu. Daha sonra verilen açıortay var. Bunu kullanalım. Burası alfa ise burada alfadır. Tayfam buraya beta desem iki iç açının toplamı diğerinin dışına eşit. Burası alfa artı beta. Yani burası alfadan daha büyük değil mi? Güzel. O zaman alfanın karşısı olan x dörtten daha küçük olmalı. Yani x yediden değil daha da sınırlı. dörtten daha küçük olmalı. O zaman alabileceği değerler iki ve üç vardır tam sayı olarak değil mi? Aynen. O zaman bunların toplamını da beş olarak bulacağız tayfacığım. Geliyorum dokuzuncu soruya. Ela adında bir öğrenci kök on artı kök on üç büyüktür kök otuz yedi eşitsizliğini kanıtlamak istiyor.
Bunun için aşağıda altı çarpı altılık birim karelerden oluşan şekli çiziyor. Ela bir üçgende herhangi iki kenarın uzunluk toplamını her zaman üçüncü kenar uzunluğundan daha büyük olduğu, yani üçgen eşitsizliğinden bahsediyor. Ela'nın eşitsizliğini kanıtlaması için aşağıdaki üçgenlerden hangisini çizmesi gerekir? Tayfam bunu kanıtlaması istiyorsa ben kök on, kök on üç ve kök otuz yedi kenarlarını oluşturacak şekilde e, uzunluklar çizmem lazım. Örneğin şimdi bakın D ile C arasındaki uzaklık bir, iki, üç, bir. üçün karesi dokuz, birin karesi e, bir, topladın on, kök on. Güzel. Bak hemen yakaladık. D ile C arasındaki uzaklık birinci uzaklık. Efendim D ile A'ya bakalım. bir, iki, bir birim. ikinin karesi dört, birin karesi beş. Bu gitti. O zaman A'yı eledik. D ile B'ye bakalım. Burası bir, burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. altının karesi e, otuz altı, birin karesi bir, otuz yedi. Güzel. Bunu da yakaladık. Kök otuz yediyi de yakaladık. Eğer C B arası e, kök on üçü sağlıyorsa mis. Bakalım. Bakalım. C B arasındaki uzaklık, yani şuradaki uzaklık, umarım kök on üçü sağlıyordur. bir, iki, üç, bir, iki. üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört, dokuz artı dört kök on üç. Güzel. Yani bizim aslında şuradaki üçgeni oluşturmamız lazım. Buradan da tayfacığım D C B üçgeni, yani Denizli şıkkını oluşturmuş oluyoruz efendim. Geldim burada onuncu soruya. Bunu böyle katlamış galiba. Şekil birde A B C üçgeni A D boyunca katlandığında B noktası şekil ikide gösterildiği gibi B üssü noktasına geliyor. X'in alabileceği tam sayı değerlerin toplamı. Tayfam bir kere ben bu adamı katladığımda doğrultusu değişmediği için burası doksan derece olacaktır. E şurası açıortay olacaktır. Buradaki dört birim buraya gelecek. Güzel. Ee, daha sonra bunun üzerinden gitmeye çalışalım. Burası kaç birimmiş? altı birimmiş. Tamamı altı birim. Yani A'ya A desek buraya. Burası altı eksi A olacaktır. Daha sonra bunun üzerinden gidelim. Şimdi buranın tamamı altı. Onu unutmayalım. Tayfam şuradaki açı dar açı mı? Dar açı. O zaman x'in karesi küçük olmalı. X'in karesi küçük olmalı. dördün karesi artı altının karesinden. X'in karesi küçük olmalı. elli ikiden on altı artı otuz altı elli iki yapıyor. O zaman tam sayı olarak x küçük ya da eşit olmalı yediye. yediye küçük ya da yediye eşit olmalı. Peki x neyden büyük olmalı? Efendim dört ile altının toplamı şey fark farkı altı eksi dörtten ikiden büyük olmalı.
Tamam mı tayfam? Peki ama bir de şurada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burası dar. Burası dar açı değil mi? Çünkü bu katlandığında buraya geliyor. Şurası ne? Geniş. E bura genişse bunun karşısı kesinlikle dörtten daha büyük olmalı. Yani x'imiz dörtten büyük olacak. Daha da sınırlanıyor. Yani dört ile yedi arasında değerler alabiliyor. Alabileceği değerler toplamı tam sayı olarak beş, altı ve yedidir. Bunları da toplarsak beş, altı daha on bir, yedi daha on sekiz. Yani doğru cevabımız Ceyhan olacak tayfam. Geldim on birinci soruya. Turan bir birim uzunluktaki kibrit çöplerini uç uca ekleyerek bir üçgen oluşturmak istiyor. Peki bunun için bir masanın düzlemine üzerine önce altı kibrit çöpü. O zaman üçgen oluşturacak ya altı birim uzunluğunda. Sonra sekiz kibrit çöpü kullanarak üçgenin iki farklı kenarını oluşturuyor. Peki şöyle üçgenin iki farklı kenarı, burası da sekiz birim olacakmış. Buna göre Turan kenarları birim cinsinden tam sayı olan üçgen için şöyle üçgen kuracağız. Şöyle üçüncü bir kenar. En çok x tane, en az y tane kibrit çöpü kullanabileceğine göre. Şimdi benim bu maviyle çizdiğim uzunluk x diyelim biz ona. X demeyelim çünkü en çok A diyelim. A kenarı altı ile sekizin farkı ikiden büyük, on dörtten küçük olmak zorunda. E her biri bir birim uzunluğunda olacağı için tam sayı olacak zaten. A en küçük üç olabilir. A en küçük üç olursa toplam altı burada, sekiz burada, on dört, üç de burada on yedi tane kibrit çöpü. En az on yedi tane kibrit çöpü kullanmış olur. Peki en fazla A'ya on üç yazabiliriz. En fazla da on üç yazabiliyoruz. Bu durumda altı artı sekiz on dört, on üç de burada yirmi yedi tane kullanmış olur tayfam. E bana x eksi y'yi sormuş. yirmi yedi eksi on yediden on değerini bulacağım. Efendim böylelikle açıkenar bağıntılarının ikinci testini de bitirdik. Bir sonraki testte Murat Hocan seni bekliyor. Kendine iyi bak.